Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yeni yılın sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini diliyorum. Ve şimdi geçelim tarifimize. Önümde bir tencere var. Bugün kuru fasulye tarifi paylaşmak istiyorum sizinle. Bütün püf noktalarını anlatacağım. Şimdi hemen tenceremi alıyorum. Burada yarım kilodan biraz daha fazla kuru fasulye var. Yaklaşık yedi yüz gram civarında. Şimdi su ilave ediyorum ve birkaç su yıkıyorum. Evet arkadaşlar, ocağımın en küçük gözünü açtım. Şu anda yüksek ateşte. Fasulyeyi birkaç kez yıkadıktan sonra bir miktar su ilave ettim. Ve haşlamaya bırakıyorum. Kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra orta ateşe alıyorum. Evet, aradan tam bir saat geçti. Ve fasulyelerimiz e, pişti bayağı bir. Gördüğünüz gibi çoğaldı. E, bu arada ben hiç akşamdan ıslatmam fasulyeyi. Direkt koyar pişiririm kısık ateşte. Çok güzel bir şekilde haşlandı. Şimdi kapağını kapatalım ve bir yirmi dakika sonra soğan ve salçasını ilave edeceğiz. Tavamın içine üç yemek kaşığı zeytinyağı ve bir yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Yemeklik doğradığım bir adet orta boy soğanları da ilave ediyorum. Soğanlarım kavruldu. Şimdi iki adet e, sivri biber ekliyorum. E, sivri biberlerin fazla ölmesini istemiyorum. O yüzden soğanları kavurduktan sonra ekledim. iki yemek kaşığı domates salçası.
Evet, fasulyelerimiz pişti. Şimdi kavurduğumuz soğanı ilave ediyoruz. Soğan ve salça sosunu. Ve biraz daha sıcak su ilave edelim. Şu anda ocağımın altı kısık. Ve şimdi kapağını kapatıyoruz. Bir on dakika sonra yemeğimiz hazır servis için. Eyvah, yemeğin tuzunu atmayı unuttuk arkadaşlar. Şimdi bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum hemen. Ve bir çay kaşığı da pul biber. Evet arkadaşlar, yemeğimiz artık servise hazır. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Mis gibi fasulye yemeğimiz, kıvamı tam yerinde oldu her şeyi. Kanalıma abone olursanız hem bana destek olmuş olursunuz hem de gelecek olan videolarımdan anında haberdar olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Fasulye yemeği kısık ateşte daha güzel pişiyor ve ben devamlı kısık ateşte pişiriyorum ve daha lezzetli oluyor. Bir başka videoda görüşmek ümidiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.